Merhaba arkadaşlar, bir meme küçültme ameliyatı gerçekleştiriyorum. Hastamız otuz iki yaşında, iki doğum yapmış, göğüsleri de oldukça büyük. Hakikaten yüz beş beden sütyen giyiyormuş. Tabii memesini küçülttüm. Kaç kilo çıkardık arkadaşlar? Neredeyse iki memeden iki kilo iki yüz elli gramlık bir doku çıkarmışız. Hakikaten siz de böyle büyük miktarda bir göğsünüz olsa, yani her iki omzunuzda, boynunuzda diyeyim daha doğrusu, birer kilo, birer buçuk kiloluk elma poşeti yaşadığınızı düşünün. Ne kadar zor olduğunu o zaman daha iyi anlayabilirsiniz.
Bu ne?
Bu hasta mesela özellikle gelme sebebi boyun ağrısı, sırt ağrısı, bel ağrısı ve fizik tedavi doktorlarına gidiyormuş. Fizik tedavi doktorları demişler ki git memeni küçülttür. Yani bu demişler böyle olmaz. Hasta gerçekten çok muzdaripti. Yani sıkıntısı çok fazlaydı. Yani ağrıdan şikayeti nedeniyle gelmiş. Ve korkuyordu da yani. Neden korkuyorsun dedim. Ağrı olur diye korkuyorum dedi mesela. Ben dedim ki hastaya bir buçuk saat, bir saat, bir buçuk saat içinde biter dedim ki şu anda bakın bir saat oldu arkadaşlar. Bir saat oldu ve ben aslında şu anda hastada kan kaybı olmasın diyerek bir kanama kontrolü yapıyorum. Ve bunu da aceleye getirmiyorum. Dren bile kullanmayacağım. Ama kansız bir ameliyat yapıyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hastamızın hemoglobini nasıldı bu arada?
Hemoglobini on üç, hematokrit otuz dokuz buçuk ama kanama pıhtılaşma değerleri biraz üst parametrelerde.
Evet.
O yüzden biraz dikkatli olmak gerekiyor.
Evet. Zaten hasta yani ameliyatta fazla kanadı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani kanamaya meyilli olduğunu fark ediyorum. O yüzden çok uğraşıyorum bununla. Yani hasta kansız olsun, kanamasın diyerek ameliyattan sonra da kanamasın istiyorum. O yüzden biraz titizce davranıyorum. Yani süreyi birazcık uzatmamın yegane sebebi bu. Çünkü değerleri hakikaten üst sınırda. Peki neden oluyor bu? Herhangi bir hastalığı yok, bir sıkıntısı yok. Muhtemelen yediği besinlerle ilgilidir. Biz hastamızı uyarıyoruz aslında. Şu besinleri tüketmeyin, şunları tüketmeyin, öyle gelin diyerek ama bazen hastalar bunun farkında olmuyor ya da gerçekten genetik bir yapıdan dolayı kanama bozukluğu olabilir. Bunlar tabii çok önemli. Şimdi bakın mesela hastalar hep bize, bana şunu sorarlar. Meme başını kaybeder miyiz? Meme ucunu kaybeder miyiz, değil mi?
Evet.
Meme ucu kaybından çok korkuyor hastalar. Bu ameliyattan en çok korkmalarının sebeplerinden bir tanesi de bu. Ağrıdan korkuyorlar. Meme ucunu kaybeder miyiz diye korkuyorlar. Bakın mesela kanama kontrolü yaparken buranın nasıl güzel bir şekilde kanadığını ben şu anda görüyorum. Bu meme başını kaybetme gibi bir şansı yok bu hastanın. Mümkün değil. Hatta ben kanamasın diye <laughs> o bölgelerde kanama kontrolü yapıyorum. Yani bu hastanın meme ucunu kaybetme şansı olmayacak.
O tip hastalar arkadaşlar oluyor. Onların sebebi ne biliyor musun? Memesi ya çok büyük, aşırı büyük ve siz o hastada zorlama bir cerrahi yöntem yapmaya çalışıyorsunuz. Ondan oluyor. Dren bakın kullanmayacağım.
Evet, neden?
Dren kullanmayacağım çünkü neredeyse on beş dakikadan beri hastada kanama kontrolü yapıyorum. Yani bir ikincisi de şimdi hematom dediğimiz kan birikmesi engellemek için iyi bir kanama kontrolü, kansız ameliyat ve burada ölü boşlukta bırakmayacağım. Ölü boşluk bırakmayacağım için herhangi bir yere kanama şansı da olmayacak. Yani bir yerde kan birikme şansı da olmayacak. O yüzden dren kullanmam gerekmiyor. Çünkü dren de bir ağrı sebebi ya da korku sebeplerinden bir tanesi. Dikiş verin arkadaşlar. Bu nedenle hani meme küçültmede bakın süre işte bir saat on dakika. Ve şu anda kapatıyorum neredeyse ve yarım saat içerisinde biz bunu kapatırız. Yani şey konusunda meme bütün dikişlerini. İkincisi meme başı çürümesi diye bahsedilen korku. Onu da böylelikle engellemiş oluyorum. E, dren kullanmıyorum. Kanama olmuyor. Yani bu hastada en fazla ne kadar kanamışızdır? Belki hastadan kan alınıyor ya testler için, değil mi?
Evet.
beş on cc o kadar kanamışızdır. Yani bütün şeyimizi toplasak on cc geçmez. Bu da hastanın daha çabuk iyileşmesini sağlıyor. Daha hızlı iyileşiyor hasta. Daha çabuk toparlıyor. İşine daha erken dönüyor. Mesela bu hastam benim yurt dışından geldi. Otelde kalıyor ve rahatlıkla üç dört gün sonra dönecek. Yani bir problem de yaşamayacak. Yoksa ben de hani onu gönderemem, değil mi? Problem olacak olsa kadının çocukları var. Orada bir sosyal yaşamı var, iş hayatı var. Bütün bunlar için ben gerçi beş gün kalmanız yeter dedim ama o üç dört gün sonra dönmek istiyor. O yüzden çok titiz çalışmak gerekiyor ki böyle yapınca da otomatik olarak arkadaşlar hastaların lehine her şey daha iyi, olumlu şekilde ilerliyor. Bu arada dikişlerden biraz bahsedeyim. İzden bahsedeyim. Bir de insanların iz korkusu, iz endişesi. Şimdi meme küçültmelerde özellikle böyle çok büyük, aşırı sarkık hastalarda meme başı çevresinden aşağı doğru ve alt kıvrımda olacak şekilde bir izle giriyoruz. Buna biz ters T diyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar. Ters T şeklinde. Bu iz tabi T'nin alt kısmı şeyde kalıyor. Tam göğsün altında kalıyor. Orası belli olmuyor. E, meme başındaki kısmı zaten böyle kahverengi beyaz sınırda. O da çok rahatsız etmiyor. Ortadaki dikiş de kötü değil. Burada tabii hastanın iz kalitesi çok mühim. Yani bazı insanların izi kötü iyileşiyor. Ne yaparsanız yapın. Ona bir şey yapamazsınız ki bu toplumda oranı da yüzde iki üç gibi. Yani çok değil.
Yani yüz hastanızın ikisinde üçünde izler biraz kötü iyileşiyor. Bunu da belirtmek lazım. Çok acele etmem önemli değil arkadaşlar. Ben zaten hızlı yapıyorum da ama önemli olan şey hastamızın konforlu bir şekilde iyileşmesi. Evet, alalım dikişi. Şimdi bakın ölü boşluğu kapatacağım. Burada hiçbir şekilde bir ölü boşluk bırakmıyorum ki. O da kanama olmasını engelliyor zaten otomatik. Artı ölü boşluğu kapattığımda dokudaki gerginlik düzeyini de ayarlıyorum. Gerginliği ayarladığım için iz de az kalıyor. Yani izin az kalmasının sebeplerinden bir tanesi de daha, e, gevşek bir yerde iz az kalıyor. Gergin bir kapamada iz çok kalıyor. Bütün bunları ayarlamak da arkadaşlar birazcık tabii tecrübe işi, teknik iş. Asimetri konusunda da hastalar çok hassas. Yani işte bakın az önce söyledi arkadaşımız, birisinden bir kilo yüz yirmi bir, birisinden bir kilo yüz otuz iki gram çıkarmışız. Ben aslında memesine baktığım zaman hastanın ameliyat öncesi sağ memesinin daha büyük olduğunu düşünüyordum. Fakat işlemi yaptığımda sağ memenin <laughs> daha büyük olmadığına şahit oldum. Bu da çok enteresan. Biraz daha sarkık gözükmesi bazen sizi şey gibi yapıyor ama foto şeyde, analizde anlıyorsunuz. Bu yeter bence. Buraya şey yapmayalım. Foto analiz arkadaşlar. Yani resim çekip resimde baktığınız zaman büyüklüğü daha iyi yorumlayabiliyorum. Karşıdan görmeye göre. Bazen dokuyu elleyerek bu kanaate varıyorum. Bütün bunlar bence önemli detaylar. Evet. Arkadaşlar teşekkür ederiz.
İki tane.
Sonuçta meme ameliyatı ile ilgili bütün teknik detaylara <laughs> sizlerin huzurunuzda cevap vermiş oldum.